Herkese merhaba, ben Merve. Bugün 4 milimlik halat ipten supla yapacağım. Bir deneyeceğim en azından. Bu şekilde ipimiz. Uç kısmı püsküllüydü, kestim. Ama şu şekilde bir bantla yapıştırdım ucunu. Şimdi silikon tabancası kullanacağım. Bu kısmı bir yapıştıracağım. Şu şekilde şeffaf bir dosyadan yuvarlak kestim. Burasını silikonluyorum. Tam orta kısmına yapıştırıyorum. Şimdi bu şekilde silikonlayarak gidiyorum artık. Yavaş yavaş yapıştırarak gidiyorum. Küçük küçük yapıştırıyorum. Şimdi bu şekilde yapıma devam ediyoruz. Altına sert bir karton da kullanabilirsiniz. Ben şeffaf bir dosya vardı. Oradan kestim bir yuvarlak. Onu kullanıyorum. İpiniz 4 milimse eğer mutlaka altına bir karton ya da bu şekilde bir dosyadan kesilmiş yuvarlak bir ürün mutlaka kullanın. Yoksa ip biraz ince olduğu için elinizde direkt yapıştırdığınızda silikon alt taraftan çıkabiliyor ve görüntü de kötü oluyor. O yüzden mutlaka altına bu tarz bir şey kullanın. Eğer 6 milimlik daha kalın bir ip kullanıyorsanız onu direkt yuvarlak yapıp elinizde yapıştırabilirsiniz. Altına herhangi bir taban kullanmayabilirsiniz. Bu şekilde yapıma devam ediyorum. Ben bu suplayı sunumlarımda, yemek masamda kullanacağım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. İpimizi sarmaya devam ediyoruz. Bu şekilde devam ediyorum. Sarmaya devam ediyorum. Bayağı büyüdü artık. İpim 20 metreydi. İkiye böldüm. İki tane yapabilmek için. 10 metreden kaç santimlik bir supla çıkacak? Bakacağız, ölçeceğiz. Çok az kaldı. Devam ediyoruz.
Bu şekilde bir tabak kullanırsanız daha temiz oluyor. Üst tarafta silikonlar gözükmüyor. Suplamız bitiyor artık. En son kısmına geldik. Bu şekilde. Şu son altı da bu şekilde oldu tabanı. Son kısmını da yapıştırırsak artık bitecek. Şu fazlalıkları da alacağız. Son kısmını da yapıştırıyorum artık. Kalan kısmı. Suplamız bitti. Bu şekilde. Şimdi süslemesini yapacağız. Suplam bitti artık. Kenarına da böyle küçük çiçeklerim vardı. Ben onları yapıştırdım. Bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bu da tabanı. Gayet güzel oldu ve şık, şık oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.